哎，哎，
妈妈，我爱你。
Bu dünyada iki tür insan var. Biri konuşan tür, diğeri de yapan tür. İnsanların çoğu sadece konuşur, tek yaptıkları budur. Ama sözün bittiği noktada dünyayı değiştiren yapanlardır. Yaparken bizi de değiştirirler. Bu yüzden de onları asla Siz hangi
There may be something for Özil here. The ripper of a goal. That's what there is.
I like you. Have a cupcake. I like you. Have a cupcake. Let me raise a toast to the girl I love most in the
Ella no me da problema. Ella, ella,
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули.
Çok haklısın.
Abi yorulduk, o yüzden çok konuşamıyoruz. Yani hedef bütün maçları kazanmak. Elimizden geleni yapacağız. O yüzden bugünkü galibiyetten çok mutluyuz. Bütün takıma tebrikler ediyorum.